Oturan arkadaşlar da katılırsa gür bir sesle önce biraz bütün başta tabii ki kurucu önderimiz Atatürk ve silah arkadaşları ve ahirete intikal eden bütün şehitlerimiz için arkadaşlar kısa bir saygı duruşumuzu yapalım ve akabinde İstiklal Marşımızı gür bir sesle okuyalım.
Evet. İstiklal Marşı okunacak. Evet.
Evet, buyurun, bayrağımız burada.
Dikkat.
Beyler. Saygı duruşu. Nadi İstiklal Marşı için verebilirsin.
Ses veriyorum. Korkma. 3, 4.
Korkma sönmez ay, larda yüzen alsancak, sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak o benim milletimin. Yıldızdır parlayacak o benim, her o benim milletimin ancak. Çakma kurban olayım, çevreni ey nazlı hilal, kahramandır kılma bu bu olsa olmaz dökülen. Kanımız sonra helaktır. Hakka milletimin istiklal.